Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle intro videonun başına nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk bu şey programın, yani montaj programının linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi import media, bu aynısı çıkacak sizde. Burada da bir tane artı işareti çıkacak. Buradan import media basacaksınız. İşte bir şeyiniz, intro mu, video mu, herhangi birinin üstüne iki kere tıklayacaksınız. Gelecek sonra buraya. Sonra intronuzu veya videonuzu sürükleyeceksiniz. En başa getireceksiniz böyle. Ben böyle kullanıyorum. En başa getirdiniz mi? Şimdi gördüğünüz gibi çalışıyor.
Panda, panda.
Gördüğünüz gibi. Ben göstermeyeceğim, telif atarlar şimdi. Saklanıyorum teliften. Evet. Şimdi videonuzu alacaksınız aynı şekilde import medya'ya basarak. Açacaksınız yine böyle. Bunun yanına böyle hemen. Bu videonun sesini de şöyle ayarlayabilirsiniz. Ve ben yüzde yüzde kullanıyorum. Sesi. Evet, böyle kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi attık. Şimdi bitti demeyin, bakın. Buradan buna geçiyoruz. Bakın mesela videonun bir yerini açalım. Mesela diyorum bu çok güzel. Bunu okla gösteriyorum. Şuraya iki kere tıklıyorum yazının üstüne. Bu yazıyı siliyorum komple. Mesela çok güzel bir intro yazıyorum. Evet diyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir intro yazısı çıktı. Bunu atmak için de şöyle yana götüreceksiniz. Bu kadar. Sonra böyle geliyor. Blur var. Mesela bakın. Sevmediğim şeyleri böyle kaplayabiliyorum. Bu da gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Mesela ben bunu sevmiyorum. Veya şeyim gözüküyor. Şifrem falan gözüküyor. Onları kaplayabiliyorum böyle. Blur da bu işe yarıyor. Blur da hemen bakın. Buraya giriyorsunuz. Bir değil. Birincisi değil, ikincisi değil, üçüncüsü değil, dördüncüsü. Şimdi geldik buraya. Bakın bunlar biraz zor. Şunu çevir şöyle.
Bakın. Uzatacaksınız bunu bak. Uzatmazsanız olmaz. Gördüğünüz gibi okla gösterebiliyoruz arkadaşlar. Bunu ekleyip okla gösterebiliyoruz. Şimdi bunu sil. Sonra bunu sil. Bir de üstüne gelip sağ tıklayınca da yukarıda silme işareti çıkıyor. Onunla da siliyorsunuz. Şimdi geldik bombanın patladığı yere. En güzel yer burası. Buradan video geçiş ekranı seçiyorsunuz. Benim beğendiğim ve sevdiğim bu. Şimdi intronun tam yarısına geleceğiz. Bak. Bakın. Burası. Bakın. Abi. Gördüğünüz gibi video böyle yuvarlak kare yuvarlağa alarak geçiyor. Benim sevdiğim bu. Siz de seçebilirsiniz. Bakın. Transitions. Transitions. T'ye basınca geliyor. Gördüğünüz gibi mesela N'ye bas, T'ye bas. Gördüğünüz gibi T'ye basarsanız direkt Transitions'a gidersiniz. Şimdi Behaviors. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Bunu yapabilirim ama benim mouse'um gözükmüyor. O yüzden. Mesela nasıl eklenir ki? Bilmiyorum ben bunu. Burayı bence ellemeyin. Yani. Bence ellemeyin. Çünkü arkadaşlar buradan sesi ayarlıyorsunuz. Ben burada kullanıyorum tam. Böyle A diye bağırdığınızda hemen yükseliyor. Full'e getirdiğinizde şöyle bak. Şöyle konuştuğunuzda bile full'de oluyor. Ben böyle konuştuğumda şurada falan oluyor. Ama böyle konuştuğumda full'de oluyor. İşte bunu ellemeyin. Geldiği gibi dursun. Ben burada seviyorum. Sesim çünkü az geliyor videolarda. Şimdi öbürkünü geçelim. Öbürkünde zaten bir şey yok. Burada ses efektleri var. Bununla uğraşmayalım bence. Şu sesinizi arttırıyor arkadaşlar. Sesinizi arttırıyor. Nasıl yapıldığını öğreteyim hemen. Bakın. Tamam diyorsunuz. Bakın clip speed geldi buraya. Mesela gelse bunu ben 4 yapayım. Bakın 4 hızla konuşacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı hızlı konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, kulaklık takanlara saydık kaç say.
Dün gece
Konuşamayan ben.
geçmiyor.
Keşke konuşabilseydim abi. Peki bunu bir 6 yapsam.
Öyle bir karın ağrısı ki durmuyor yani.
Bayağı hızlı ya. 2 nasıl peki?
Bugün baktım
Ha, öbürküler öyleyse 2 de hızlıdır biraz.
dünkü gibi terledim terledim. Bugün geçti. Bugün şey
Evet. Normali de 1. Buraya 1 yazıyorsunuz. Bu da normal.
Her yer.
Gördüğünüz gibi. Bu da normal. Evet arkadaşlar, başka bir şey kalmadı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizde direkt açılacak burası. Bu sesi ayarlamak için. Hızlı bir yerlerde hızlı yapmak istediğiniz yeri ses ayarlayarak yapabilirsiniz. Kesmeyi bilmiyorum ama şunlardan oluyor bak galiba kesme.
Birini seç. Bu güzel değil.
Mesela. Oluyor mu? Duracak mı şimdi? Evet arkadaşlar. Videoyu durduruyor bu burada. Öyle ilerlettiğinizde de devam ediyor. Hop, bunu da bakın, bunlar nasıl birleşiyor? Bunu böyle getiriyorsunuz. Bunu da böyle getiriyorsunuz ve birleşti gördüğünüz gibi. Evet, böyle de bitiyor arkadaşlar. Bunu da kıpırdatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir yerden kaydediyorduk bunu. Evet, çıkınca kendi kendine kaydoluyor arkadaşlar. Göstereyim onu da. Save changes to project, projeyi kaydet diyor orada. Evet'e basıyorsunuz ve o kaydoluyor. Sizin şeyiniz kapanıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumları da belirtinizi yazarsınız. Görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi renderlar. Render bayağı zorluyor söyleyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.